Merhaba, günaydın, günaydın duduşlarım. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Ama bu da bir adet oldu, bunda çıkıyor durmadan. Şu kahvemi alayım oturayım da ondan sonra sohbet edelim. Evet, bu videomuz vlog videosu değil. Vlog dedim, ocakta bakayım bir şey kapalı. He, kendi kendime konuşuyor. Songül de bana bakıyor. Kiminle konuşuyorum diye. Şu kahvelerimizi bir içelim. Songül, onu zorluyorlarsa kilitleri. Bugünkü vlogumuz Gamze Çiftçi için. Dur kahvelerimizi alayım. Kahvelerimizi yaptım. O da şeyle boğuşuyor, güreş ediyor. Dondurma <laughs> dolabından. Her yer karanlık. Dışarısı da aydınlık, karanlık. Bugün de hava bir serin gibi.
Yağlayayım mı?
He?
Yağlayayım mı?
Yağlasam ne olacak? Hadi kahvemi soğutacağım. Evet, biliyorsunuz Gamze çiftçimizin bir tane kızı var. Işıl Su muydu, Işık Su muydu? Bak unuttum, Işıl Su herhalde. Şimdi tekrar yine hamile bir bebek bekliyor. Bu vlogumuzu ona söz verdim. Evde çekemedim. Dedim anca iş yerinde burada çekeyim. Oo, kötü bir şey yapacaktım, neyse. Onun kızının adına uygun bir isim arıyoruz. 5 aylık hamile. Yağlıyor kilidi. Evet, hepiniz bu vlogun altına Işıl Su. Evet, Işıl Su, Işık Su. Her ikisinin kız acaba Işıl Su ikisi. Neyse, her ikisine de uygun. Ve erkek bebeği, gözlüklerim de mahvoldu. Erkek bebeği için, erkek çocuğu için isim arıyoruz. Ona uygun. Gamze kızıma buradan yardımcı olursanız isim hakkında. Haydar olmasın da ne olursa olsun. <laughs> Haydar kabul etmiyoruz. Nuri zorlama ablam, gelsin beri gelince açar.
Ya kurban o. Ne yağsın?
Bu vlogumuz onun için. Aman gözlüklerime bak. Ocağın başında duruyorum, yağ sıçrıyor. Silmekten usandım. Yok, buhar oluyor.
Evet, Işıl Su veya Işık Su tam hatırladığım kadarıyla. Gamze kızıma yardımcı olalım. Bebek isimlerini bekliyoruz.
Allah Allah, ne oldu bunun ya?
Songül geçen de o zor açıldı ama kız açarken. Parti arabaları geçiyor.
Azıcık yağ dökeyim benim bir. Olmadı ya.
Yağla ne ilgisi var onun?
Ya şey oldu, bağladı bunu.
İkisi de mi açmıyor, biri mi?
Biri açmadı.
Kilitlerde sakatlık vardır. <laughs> Tövbe tövbe. Bana diyordun bir de, kendi benden beter.
Ablam geldi, onu açmadan o kahveyi içemem ki.
<laughs> Niye bana kızıyordun ben yemek yiyememişim bitmeden deyince? <laughs>
Neden diyecek anam şeydi de bulunmuştu orada. Çikolatamız da tabii.
Çikolataları bitirdi bitirdi kahveyle hocalara çocuklar yemiş dedi. <laughs>
Çocuklar götürdü kız onu, gerçek yalan atmıyor. Faruk'un elindeydi Arzu'yla, hele Arzu var ya.
He.
O arıyor oraları.
Saklayacaksın o zaman. Evet canlarım, dediğim gibi Işık Su veya Işıl Su'ya hamile bir tane var, bir kızı var da.
Ha.
Benim bir tane kızımın.
Ha, isim mi? Ha.
Dün canlı yayın yaptım. Bana dedi yardımcı olun. Dedim bir vlog çekeyim atayım dedim. Kızının adı Işık Su ya da Işıl Su. Şimdi 5 aylık hamile. Erkek bebeği olacak.
Öbürünün adını mı? Ha.
Yorumlarınızı bekliyorum. Işık Su veya Işıl Su tam şu an aklımda değil. Gamze kızımıza yardımcı olalım. Ona benzer bir isim.
İğne mi vuracak? Işık su, ışıl su.
Ya illaki ığlı olması lazım değil. Yani ona uygun erkek çocuğuna.
Ha, erkek çocuğu ismi. Ha.
İsim Haydar olmasın. Biri oradan <laughs> çıktı da Haydar olsun dedi.
Haydar olmasın mı? Ne olsun?
<laughs> İşte Haydar olsun dedi. Haydar ne alaka?
Arda olsun.
Arda Su.
Ha, Arda su yapabilir.
Birkaç tane söylediler o.
Cem Su yapsın.
Cemsu.
Ha, Can Su da olabilir.
Erkek ismi Cansız.
Can, Can. <laughs>
<laughs> Cansu.
Can, oğlanın adı Can. Su mu olacakmış sonunda?
Olmasa da olur da uygun olsun diyor demiş.
Can. Mertcan da yapabilir.
Işıldı. Işıldı kızın adı. Evet, Işıldı kızın adı. Birisi Işık Su olabilir dedi herhalde.
Mertcan da olabilir. Ondan sonra.
Şimdi yorumlar gelir oraya. Ben bunu eve gidince atayım. Yorumları bekliyor.
Oradan ben isim sayayım, erkek çocuğu isim.
Say bakalım.
Yeni isimlerden sayayım.
<laughs> Say.
Yılmaz Vurun. <laughs> Ali Veli olsun.
Ali Veli olsun.
Yılmaz olsun. Faruk Vurun. Çok akıllı.
Aman olmasın. <laughs> Faruk Maruk olmasın. Hele Mehmet Can hiç olmasın. Ben niye Mehmet Can diyorum o çocuğa? Mehmet Şahin adı da Mehmet Can niye? Nereden aklımda kalmış bilmiyorum.
Ömer olabilir.
Son saat 11'e geliyor. Koyayım mı makarnası?
Ömer de bayan ismi değil. Ne bakıyorsun Allah Allah.
Hiç ışıla uydu mu?
Işığa uyması için dediğim gibi.
Bir ışık uyuyor, ışıksı uyuyor. Işıla uymuyor.
Işık olmaz. Yani ışık mı desinler çocukla dalga geçerler. Allah. Işık ne? Işık. Nehir. Saçma isim ya.
Ya nehir çok güzel.
Güzel nehir, güzel isim de.
Bak Gamze tasası bizi tuttu. <laughs>
Ondan sonra. He. Mert Su olabilir bak.
Ha, Mert de güzel. Mert su da olur, Mert su.
Mert Su, Mert Su gayet güzel. Mert de olur.
Devran da olur.
Ha, Yiğit Su olur. <laughs> Yiğit olsun.
Niye?
<laughs> Yiğit olsun.
<laughs> Yiğit olsun.
Ha? Erdem Su da olabilir bak.
Ha, Erdem su.
Ha? Erdem de güzel, Mert de güzel.
Sen şimdi eve ne yapmaya gideceksin?
Ya çamaşır vardı da akşam çocukların yataklarının yüzlerini çıkarttım, makineye attım da çalıştırmadım.
Ha, onu çalıştır.
Ya var o, gideyim çalıştırayım geleyim. Dönerci arayayım da gideyim.
Bir ara dönerciyim madem de.
Sen elini boşalt eliyorsa.
Ben şey yapayım. Koyuyorum artık ben suyu.
Suyunu kız erken 11'de koy ya, dur dur 2 saat var tam daha.
Hı. Pişir.
Makarna kaç dakikalık bir iş, tereyağı yiyeceğiz tamam.
O. <laughs>
O da saat 11'de koy bu.
Peçete niye almadınız?
Almadık, gitmedik. Dün evde çalıştık.
Ha, gitmediniz mi?
Dün hemen ben Veli oraya bıraktım.
Hı.
Başka arabayla gitti.
İnsan işin bitince bana döner arar. Hadi ben hastayım gelemiyorum diyeceğim, ne yapacaksın?
Ha bir de onu dedim bak.
Atayım dur sen.
Ha bir de onu.
Ben sana döndüm ama bakmadın, duymadın geri beni.
Kız ne zaman duydum ben?
Sen aradın, ondan sonra ben seni tekrar aradım.
Yanlışlıkla öteki kadını aramamışım.
Veli de bana dedi ki ne Faiz arıyor diye, Faruk arıyor seni dedi. Ben bir baktım, beni bu Faruk mu Faiz mi, bakma Faiz ablam aramış dedim. O sırada da mobilyacı geldi. Dolap mulap derken öyle unuttum.
Ama senin aranan numaralarda yok. Aradığın gözükmüyor.
Niye?
Yanlışlıkla öteki kadını aramış olmayasın. Hani bir kadın daha varmış da onu arıyormuşsun.
Hı?
Aramışım bir kere. Bende gözükmüyor hiç aramalarda.
Ha, aradım geri ben seni. Açtım, kapandı.
Dedim bu kadın dedim bir şey söyleyeceğim dedim. Ben bak dedim dönmedi de hadi ben hastalandım gelemiyorum acil çıktı.
Ama onu bir daha arardın Zahar, acilim diye.
Sabah <laughs> ararım ben sana.
Allah'ım bir daha arardın Zahar, ulaşırdın.
Tabii canım. He he bir daha seni arayacağım.
Aman öpsen de ya bak şimdi ya.
He tabii tabii.
Dün bir evi görseydin sen Faiz abla.
Ben o dağınıklığı biliyorum.
Perdelerinde görüşlerini beni hiç yapamamıştı ya, adam gelmişken onu da yaptırdın mı?
He. Ne yapmışsın?
Ve elin attığı geri kaldı, duvarı bir daha deldi mi? Çocuk odasını o pislik de oraya yığıldı mı?
Ben onun pisliğini biliyorum. Ben çok pis oluyor onun temizliği. Allah Allah Allah. İşte kız bu evin içini deldirdi ya.
Ama şimdi resmini çekeyim geleyim, çok güzel oldu. Kızımın var ya, oraya mobilya yaptırınca uçan raf attırdım.
Ha, çek de getir bakayım.
O taraf aynı bir ünite gibi oldu. Masasını da oraya koydu, yatağını da böyle koydu.
Çok güzel olmuş.
Üstüne de cam yaptırdım ya, fotoğraflarını dizdi.
Ha, kim ne heveslidir artık.
Sen kendime göre odam oldu diyor.
Tertemiz tutar odasını. Tertemiz tutar artık.
Şöyle de bir gene yeri kaldı işte.
Yeter o bir yatmak için ders çalışacak.
Şurada şey, ders sandalyesini koydum.
Yeter. Yani yeter o.
1 metre halı şey sığıyor <laughs> yana yeter bunu 1 metreyi.
Tamam iyi gene ya, 1 metre iyi gene. Hadi o zaman git de gel abla. Hadi.
Gideyim de geleyim hadi. Şu çayımızı demle, ben bir bakayım da.
Onu demleyeyim mi?
Çay da hiç çay kalmamış ki.
Demleyeyim mi? Evet canlarım birazcık <laughs> onunla konuştuk, şey yaptık, didiştik de. Evet Gamze kızımıza, kızımızın bebeğine, ablasının
Geldim dedim, bu bana ne diyor şimdi arkamdan saydırıyor mu?
yok kız sana saydırmıyor.
<laughs> Yok kız anahtara geldi.
Sen miyim ben oraları şeyleri benim sabunluğumu fırlatıp atmış. <laughs> Ben miyim sen? Ya hadi oyalanma 11 saat. <laughs> Ona sayıyorum sanmış deli ya. Bak gene lafımı böldü. Evet Gamze Çiftçi kızımızın bebeğini 5 aylık hamile erkek bebişimiz olacak. Ablasının adı Işıl Su. Işıl Su'ya uygun yorumlarınızı bekliyorum. Bir tane erkek çocuğu ismi Işıl Su'ya uygun. Gamze kızımıza yardımcı olalım. Ay ne heyecanlı ne heyecanlı. Canlı yayındaydık dün akşam. Dedim dur ben sana kısacık atayım bir vlog dedim. Ben oradan yorumları alalım. Canlı yayında da çok söylediler ama espri <laughs> olsun diye dedim. Haydar olmasın diye dedim. Nurişimiz Haydar. <laughs> Haydar demişti. Tabii ki o değil. Bu kısa videomu onun için hazırladım.
Az araya o da girdi. Onunla da çene yaptık da. Gamzeciğim inşallah Işılsu'ya uygun bir tane bebişimize isim inşallah arkadaşlarımız bulur. Hepinizin yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Görüşmek üzere. Bye.